Selam arkadaşlar. Kayıttayız lan. Evet. Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte hikayemi anlatıyorum. Hikayemi anlatıyorum arkadaşlar. Aslında bu Emircan, Emre falan onlarla nasıl buluştum? Asıl onların nasıl buluştuğunu anlatayım. Sonrasında size de yani nasıl onlarla görüştüğümü anlatayım. Tamam. İlkinden haklarında konuşayım. Yani ne olduğunu anlan. Emre çok YouTube çekmeyi sevmez biliyorum. Yani ama kuzeni Emircan'ın sayesinde yani çekmek istedi. Ama sorun değil. Güzel video çekiyor. Ben yani karışım. Hem de arkadaşlar böyle Emre de bazen Emircan aralarında yani tartışma olabiliyor. Sorunlar olabiliyor. O yüzden de ben karışmam bu işlere. Bazen yardım etmek isterim. Tamam. O zaman Emircan geçelim. Emircan da dediğim gibi kendisi YouTube çekmeye çok bağımlıdır. Hoşuna gider. Yani karışmam ama yayınlarında iyidir. Biraz iyidir. Yani dün akşam yayında da söyledik. Evet, ayrıldım. Söyledim sabah video çekeceğim. Nasıl onlarla görüştüm diye. Evet. Ben Emre ile görüştüm. Sonrasında Emircan'la tanıştım. Sonrasında kanallarına abone olduk birbirlerimizin. Sonrasında gördük böyle güzeliz. Yayınlarımızı izlemeye başladık. İlkinde ben yayın çekmeye başlamıştım. Sanırsam bilmiyorum da tam. Sonrasındansa Emircan'a ben de geldim. O da başladı yayın çekmeye. Güzel yayınlar çekerdim. Evet, sonrasında ekipten ayrıldım. Evet, ekipten ayrılınca da yani ben sonrasında gelip biraz tatile çıktım ettim. Yani çok sıkılmıştım ben de Emre gibi. Evet, şimdi size asıl hikayeyi anlatalım. Yani nasıl onlarla buluştum diye. Evet, hikaye çok kolay zaten. Ben ilkinde düşünüyordum. Bir ekip arıyordum. YouTube kanalı açmayı düşünüyordum. Size söyleyeyim. Evet, kanalı açmayı düşünüyordum ki. Birden dedim bir ekip bulayım işte. Bir ekip olmalı. Ekip. Konuşamadım. Ha, gittim. Emre'yi buldum. YouTube çekiyordu. Normal bir shortslarını gördüm. Dedim bence abonesi az, bir ekip kurulabilir onda. Gördüm böyle güzel gidiyor, kendisi de nazik.
Ben de güzelce yaptım. Zaten <laughs> yani birden desem anlamaz işte. O yüzden de ben de takipçi kılığına girmiştim o an. Söyledim böyle kanka ben selamünaleyküm, ben sen ekip kuralım mı? Sonralarda başladım. Yani kendisi sonrasında Emircan'la tanıştırdı beni. Emircan zaten tanımıyordum o zamanlarda. Sonrasında tanıştık. Evet. Sonrasında birbirlerimize abone olduk. Sonrasında sordum Emre'ye ki Emre kanka seninle böyle YouTube'da çekebilir miyiz videolar? Dedi olabilir. Sonrasında birkaç sorun oluştu. Teknik sorun. Planlarımız boşuna gitti. Evet. Boşuna gittikten sonra da yani boşuna gitti. Biz de yaptık. Dedim ben videomu açarım. Neden YouTube açmıyordum? Yani açmamın sebebi şu ki ben parayı istemiyorum. Yani para işi var bu YouTube çekmede. O yüzden ben para için çalışmıyorum. O yüzden para olmazsa eğer ben çekerim abicim. Evet, istemiyorum ben. O yüzden de Emre'yi biliyorum zaten, ailesi izin verir para işine. O yüzden de onunla kanalına atmayı düşündüm videoları. Evet <laughs> ya, çok utanıyorum. Evet, sonrasından onu nasıl söyleyeyim sizlere? Kendisi benimle video çekmeye başlıyordu. Gördüğü böyle çekemeyeceğiz, edemeyeceğiz dedi. Çok uğraşma kanka. Evet, dinledim. Sonrasında dedim kanka ben çekeceğim kendi videolarımı. Bence de para gelmez etmez. O zamanlarda anladım ki video çekmek için olmuyormuş. Evet, videoyu siz çekmiyorsunuz. Ya konuşamadım. Yani videoyu çekiyorsunuz da ama yani videonuzun parası isteseniz gelir, isteseniz gelmez. Onun için Google AdSense'den girmeniz var. O yüzden giriş yapacaksınız, edeceksiniz. Sonrasında para geliyormuş. Evet, onu anladıktan sonra başladım böyle. Oh bana YouTube YouTube demedim. Çektim. Biraz uğraştım. Yani yapamadım. Dedim çok uğraşmak lazım bence de. Sonrasından Emre, Emircan birlikte yayınlarımıza katıldık. Yayınlarımıza girdik. Ben de yayın çekiyordum. Yani şimdilerde yapmıyorum. Artık sıkıldım. Ha. Emre yayın çekmez. Ama yayın çekse güzel çekebilir. Bence söyleyeyim sizlere. Emircan ise güzel. Kendisini işini görüyor. Güzel.
Ama Emircan biraz yani nasıl söyleyeyim, akşam da size söyledim, kötü çıkmasın ama yani Emircan biraz nasıl söyleyeyim sıkıcı. Öyle demeyeyim yani, kötü çıkmasın sonrasında demesin ki sanki senden hoşlanıp ediyorduk. Yok öyle demiyor. Yani biraz yani videoda anca çekiliş falan yani biraz meraklı olsun, insanlar meraklansın, bir şeyler yapılsın. Yani sadece çekiliş işi de yani. Tamam, şimdilik anlattık işte. Yani ben onlarla buluşmuştum takipçi kılığına girerek. Sonrasından artık sosyalleşmeye başladık. Teşekkür ederim buradan ki yani Emre'ye ki yani Emre teşekkür ederim eskiden beni atmadığın için. Senin de video çekmek çok güzel bir işte. Emircan da buradan söylemek istiyorum. Emircan biraz kendini düzeltirsin ama sorun değil. Yayınların güzel. Güzel çekiyorsun. Üzerine de nasıl söyleyeyim. Hem de tanıştığımıza memnun oldum. Evet arkadaşlar, buradan anladınız. Takipçi kanalına girdim. Emir'e gördüm. Emir'e beni yanına aldı. Ekiple katıldım. Sonrasından Emircan geldi. Ha, unutmadan arkadaşlar. Şimdi diyeceksiniz ki kanka sen böyle gelmiştin diyordun. Nasıl söyleyeyim sizlere? Aklımdan çıktı be. Tamam. Tatile çıkmıştım. Evet. Tatile çıkmamın sebebi ise yani sıkılmıştım ben de Emre gibi. Aynı şeyleri yine de konuşmayayım ama yani şimdi demeyin ki kanka sen neden gidiyor? Yani çoğu zaman video geç geliyor. Artık hafta sonlara gelecek. Çok vaktim olmuyor. Dersler, sınavlar insanın kafasını karıştırıyor. O yüzden de video çekemiyorum. Ama böyle hikaye videolarını isterseniz yoruma yazabilirsiniz. Yani hoşuma gider hikayeyi anlatmak. O zaman arkadaşlar sağ olun. Bay bay. Her şeyi anladınız. Anlattım. Sizi gördünüz. Anladınız. Bu kanalı açacağım. Eskide oyun videolarını çektiğim. Oyun videolarından sıkıldım abicim. Yani sıkıldım. Böyle hikaye anlatacağım işte. Brawl Stars'ta böyle TV kanalının arkasından konuşacağım işte ya, güzel. O zaman sağ olun arkadaşlar. Bay bay. Sağ olun. Bay bay.